Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın arkasından hemen Nulls Brawl gelmesi bir tık mistik değil mi?
<laughs>
Derin şu an, Derin şu an çıldırıyor. Hadi dur bekle. Ben alıyorum favori karakterimi. Hadi go. Dur lan.
No baba.
Noel Baba. Noel Baba apte.
Yağız, Noel Baba'ya söyle. E, sen bulursun onu. Noel Baba'ya söyle Gazze'ye gitmesin, orada çocuk kalmadı. Tamam mı?
Tamam abi söylerim. Ta Linç yiyeceğim, o yüzden hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Hadi. Kaybetmek yok bu arada, tamam mı? Kaybedeni yiyorlar.
<laughs>
Tamam.
Aslında aslında Nulls Brawl'un bir fa- farkı yok.
Azıcık beri gel. Azıcık beri gel, ayağın bassın halıya. Halıya bas, beri gel.
Sadece karakter, bütün bir sürü elmas veriyor, karakter veriyor, altın veriyor.
Aynen.
Almıyor.
Al lan. Al. G G G. Ha şu an takır takır insanlar ölüyor, bizim rahatlık seviyesi. Burada birileri var bu arada. Aha.
Ben de oraya
Yan tarafta Star var. Star.
Star'ı ben öldüremem.
Ben de öldüremem o yüzden.
Çünkü bir milyon gücü var.
Hiç kimseye bulaşmayalım şu an biz. Yolumuza devam.
Ben dört bin yüz.
E kan, biz bu, bu arada sanırım bedavaya oyun kazanacağız lan.
Ne? Aa.
Takım kalmadı. Aa! Uuu, Star buradaymış. Derin saldırma, Star bu. Ananı on yük mü? Kaç anasını? Derin!
Öldüm mü?
Yani ben hiç karışmıyorum bunlara.
Arkadaşlar öldük.
Ben bunlara hiç karışmıyorum.
Karışma.
Hepiniz geberin bana. Evet. Hadi bakalım, iyi günler.
Takım sayısı iki. Okey. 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 Gel.
Nerede o? Pusuyor değil mi? Hayır, şurada. Üstüme atlayacak.
Ya ben kaçmak istiyorum. Ben kaçmak istiyorum.
Tamam abi sen bilirsin.
Tamam, ben kaçmak istiyorum.
Kaç, kaç ama yakalanacağını da söyleyeyim yani. sekiz saniye dayanamazsın. Tek yiyeceğim. Tek yersin oğlum. Gücünü görmüyor musun? on altı yük müdür? Neyse en azından kupa aldık. Değil mi de? Sen bu karakterle bir daha oynarsan kupa kaybedeceğim.
O zaman bütün karakterleri açıyorum.
Hayır be, bir tane aç işte.
Hayır.
Ananı.
Hemen pizza fırını mı olsam? Ben ninjayım.
Meet my pals. I smell rubbish.
Benim güzel bir karakterim var. Niye öyle uğraşıyorsun Derin? Derin dur bir Derin. Benim bildiğim bir şeyler var.
Derin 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 derin.
Derin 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 derin. De derin derin derin. Derin oyunu.
Bunu kendine mi zorlayacağım bunu?
Go go go.
Kaybedeceğim.
Aynen.
Testing one, two, three.
Çok herkes pro olmayan insanlara denk geliyor bizim geldiğimiz.
Testing.
Çatır çutur çatır çutur.
Aa, Derin, Derin aynı Durul gibi karakterim var maşallah. <laughs> Altına sıçtı Derin. O bir sürü yük. Derin arkana bak Derin.
Benim özel gücüm açıldı. Bu nasıl kullanılıyor?
E, üstüme atlama. Sakın. Lan Derin. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? Aa, tüh be, öldürdük.
<laughs> We all knew the risks.
Benim özel gücüm geldi.
Üstü, e, canım, canım azaldığında üstüme atlayabilirsin. Canım fulleniyor. Beleş beleş beleş.
Bunu taktım. Ben gelmek istiyorum.
<laughs> Ben tek...
Hesaplaşma aklı. Hazır mısın?
Yo, ne yaparız.
Yapabilir miyiz? Hazır.
This is so easy. Hani yapamazdık?
Biz kazandık.
The world and everything in it.
This is so easy.
Hello, my good fellas.
Ne bekliyorsun tıkla?
Hello, my good fellas.
Asla be. Hadi hazır. Hızlı maç.
Bu maçı gene kazanacağız değil mi?
Umarım.
İnşallah.
Ee, sanmıyorum.
Hayır, kazanacağız. Çünkü benimkinden aynısından bir tane daha var. Benimkinden aynısından bir tane daha var. Hayır.
Derin yan tarafımızda iki tane efsanevi karakter var.
Ben gelmiyorum.
Dikkatli olalım. Dikkatli olalım.
Ben gelmiyorum.
Gel gel.
Ben gelmiyorum.
Öldürebiliriz onları.
Ben gelmiyorum.
Derin öldürebiliriz, korkma. Tamam mı? Bak geliyor. Şimdi saldır, tamam mı gelince? Hop. Aa, öldürdün lan.
O ya görmedim, tamam mı?
Tamam hadi.
Oraya biri bok mu bırakmış? Bok mu bu?
Ha, Leon sıçan adam mı var bu dünyada?
Bak bak kimse bana zarar veremez, tamam mı? Benim neden canım azalıyor?
Ben, ben, ben öldüm.
I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Çünkü zehirlendin derim.
Merak etme. Biz dünyalarda kalırız.
Ama pusarak hiçbir yere varamayız.
Hayır, sadece senin gelmeni bekliyorum.
Tamam.
Gel.
Şu an sıfır yüküm var. Bu da eşittir güçsüzlük derin. Tamam hesaplar. Oha! Ben birini öldürdüm ama arkamda hiper şarjlı var. Kaçmam lazım. Şu an kaçarak oynamaktan başka hiçbir şansım yok.
Geldim.
O da geldi. Ne? Atla şuraya.
Ya!
Bay bay. Ölmedin, korkma. Bir daha atla. Hayır. Derin dayan. Dayansaydın hiper şarj açıp öldürecektin.
Neyse ikinci oldu.
Countdown to chaos.
Buna kasalım mı? Demin Miko'mu kasalım benim. Kaç yapalım bunu? Benim Miko'mu. Evet. Zaten benimki kasıldı, seninki de kasılıyor. Hadi. Go go go. Hazır ver.
Karakter değiştirmeyelim bu arada. Çünkü çok Mickey'im ben.
Buna kasıyoruz zaten.
Mickey Mouse diyeceksin bana.
Mickey Mouse derin. Senden senden üç tane, benden de bir sürü var.
Testing one, two,
Bu, bu, bu biraz zorlu bir ma- maç olacak ama beleşçilik yaparsak her şeyi yapabiliriz. Değil mi?
Hı hı. Saklanalım hadi. Son iki kişi kaldığında bizi bulsunlar. Saklandık. Sana sonra ve saklanmıyorum.
Az önce olanları görmedik.
Kesinlikle. Benim özel gücüm çıktı bak.
Üstüme atlayabilirsin şu an.
Hayır. Lütfen seni koruyorum.
Koş! İkinciyiz yine. Her türlü. Ama onlar nerede bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Nasıl atladın?
Allah! Derin nereden tahmin etti? Şu an benim...
Kaç kaç kaç.
Olamadım. Yapamadım. Yap.
<laughs> Lan ne oluyor?
<laughs>
Hello, my good fellas.
Where, where, where did that small red dot
Başka bir şey oynayalım mı yoksa çift hesaplaşmayla devam mı?
Başka bir şey, başka bir şey.
Knockout.
Yeah, this is just a side gig.
Tamam abi, çok öksürdün yeter. dokuz dakikada oyunu bitirmek üzereyiz. <clears throat>
Bunu mu seçtin?
Hayır, bu benim.
Hı.
Üç kişilik oyundayız şu an.
This is just a side. Of course, I'm awesome.
E, çok güzel. Ne yapıyoruz burada?
Hayır canım, başka bir şey.
Ne bu?
Derin! Yap! Hayır, onun tam tersi. Derin öleceğim. Bay bay. Lan tek mi kalmışım? Nasıl öldünüz? Beceriksizler.
Of course, I'm awesome. You have been rescued.
Bay bay. Gel kardeşim gel. Nereye kaçıyorsun? Allah razı olsun Derin. Veya olmasın.
Öldüm.
Sizde.
Hı hı.
Tamam. Bu kötü oldu.
Time for some whack-a-noodle.
Ben bu ikişerli.
Tam işte hile karakter o.
Ben bunu istiyorum.
Bu ne? Bu. A ama sen buna kasıyorsun ya.
Bana ne?
Otistik Derin yine iş başında. Hemen ölmeni.
Sadece bir bakacağım. İyi ikizi varmış. <coughs> Aa, arka plan ne kadar güzel görünüyor.
Has it really come to this?
Karakter değiştirmemi istiyor musun?
Hayır, bunu kasıyorum.
Ben başka bir şey daha kasayım.
Cash only.
Derin, Derin yılbaşı ya.
How may I
Bak. Yılbaşı karakteri.
Christmas, sika, sika, sika.
Ka- kaybedeceğiz herhalde.
Try.
Christmas, Christmas.
I wish sana Christmas. Derin çok diplerine girme işte, ölüyorum.
Birini öldürme öldüm.
Aa! Ben de birini öldürdüm ve öldüm. Ama bu Poco sıkıntılı. Bir dakika, Leon'la...
Wax Price.
Sen Leo, sen Leon'u öldürmedin mi? O yeniden doğmuş.
Wax Price.
O az Derin, sen Leon'u öldürdün, o nasıl yeniden doğdu?
Bilmiyorum.
Aa, kopya fırlatıyor Derin. Kopyaymış onlar. Allah razı olsun. Burada.
Sen beni aldın götür.
Sal sal. Hadi indir şu an.
Otistik gülerken kaybediyoruz. Çok komik ha ha.
Şu an tek ben mi kaldım?
Evet. Ha ha çok komik.
Peki ben kazanacak mıyım?
Kay kay kaybedeceğim. Dynamike'ın üstüne at.
<laughs> Öldü biri.
<laughs> Bak sen, seni hiç beğenmediler. Geri zekalı diyorlar. Sana, sana Derin diyor ki tek hesaplaşma oynayalım.
Hayır. Hı.
Yani çift hesaplaşma.
Dur ben seçeceğim bana ne?
Yanımızda karakter yok çünkü.
Nice piece of work.
Şaka şaka bu değil.
El Primo!
Sen seçemiyorsun.
Şöyle.
<laughs> Hadi. Derin bak. Ben ne oldum? Hadi go. Go go.
Hayır, bana ne? Bunu istiyorum.
Tamam Derin, bu, bu ne biliyor musun?
Ne?
Dairede ölmemece.
Tamam hadi.
Dairede ölürsen seksen beş kupan gidecek, bu olacak yirmi kupa. Evet, çift hesaplaşmayı da öyle. Hadi gel. Gel ama bu daha kolay değil mi anasını satayım? Üç kişiyle savaşmak kadar zor bir şey yok. Değil mi?
Ben lappadan gideceğim şimdi bakın.
Kas kas.
Benim aklım bozuldu. Bu arada bir şey söyleyeceğim Yağız. İzleyin ki ben bu turu bitirdikten sonra şey yapmamız lazım. Benim çıkmam lazım çünkü benim ödev var. Hemen bitirmem lazım.
Acelen yok Derin, yarın da var. Öbür gün de var. O Derin Baba Pro.
Öldü.
Aynen.
<laughs>
Yüzde yüz Baba Pro Derin. Ben de öyle. Isıracağım geldi. İçimden geldi.
Neden ısırdın?
İçimden geldi. Sen İngilizce mi öğretmeye çalışıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs>
Oh, did I smell tuna?
Başka bir karakter. <laughs> Oy, kar bazı karakter. Daha derin amına.
Sen yerin dibinden mi çıktın?
Hayır, portaldan. Ha, amin. Amin.
İnşallah kazanırız ya.
Yani umarım.
Sen bana inşallah kazanırız de.
İnşallah kazanırız.
Amin. Amin.
Dinimizi <laughs> derin beleş kaç. <laughs>
Geliyor oğlum, polisler geliyor.
Polisler tamam tamam abi.
Bu bardağı
Polisler geldi, yat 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 diyor. Yatamam kimseler diyor.
Yerinde değil mi bu?
Bir daha yüke.
Kaç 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 kaç.
Düşünsene derim. Böyle yaparak on, e, doksan beş yük oluyoruz.
Kaç kaç kaç.
Polisler geldi, yat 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 diyor. Derin gördü, gördüler bizi, nasıl pusacağız? Derin saldır. Ba- pusuyormuş. Faşist.
Aa!
Derin fark edileceğin çok yakınında. Geliyor.
Geldim.
Üstüne atla geldi an.
Değil mi sana?
Geliyorlar.
Lan bırak beni.
Öldür. Aha. Neyse onlar üçüncü.
Ben benim gücümden çıktı. Ama ben de benim gücümden çıkıyorsun.
Bitirelim mi derim videoyu?
Bitirelim.
Evet arkadaşlar, ha. Derin foto alacağım.
Tamam. Harika bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Din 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 din.
Bye bye. Şöyle bir foto alalım.